Şimdi bir mesele var. Bununla alakalı çok mesaj geldi. Hani konuşmadım, konuşmadım, konuşmadım ama hani mesajlar gelmeye devam edince bir de çünkü araştırdım bayağı bir. Şimdi YouTube'da bir tane elinden badem çıkartan şeyh diye bir videolar var, başlıklar var. Ortalıkta dönüyor. Şimdi Şeyh Ubeydullah El Hüseyni El Kadiri diye bir Allah dostu şeyh elinden badem çıkartıyor. Evet arkadaşlar. Videoda zaten gözüküyor. Şimdi bununla alakalı dedim bir araştırma yapayım. Yani dedim hani millet bunu bana atıyor, millet bunu bana yazıyor ama şimdi biz ne dedik, her zaman şunu söylüyoruz. Atıyorum falanca kişi ehli sünnet mi değil mi? Tanısak bile, bilsek bile o adamı araştırmadan kalkıp o adam hakkında konuşma yapmıyoruz, yapmamamız lazım. Şimdi ne diyoruz mesela? Diyoruz ki arkadaş tamam sen bunu söyledin ama bir bakalım. Bu adam kim? Araştırıyoruz. Ondan sonra çıkıyoruz burada reddediyoruz ya da ondan sonra arkadaşlar bu hoca ya da bu şeyh ya da bu alim dinlenir ya da dinlenmez diye. Şimdi bu ismini uzun da okuyalım yani çünkü Şeyh Ubeydullah El Hüseyni El Kadiri mübarek videosunda yanına etrafında insanlar var yani bu hani hem kameralarla sabit videosunda insanlar etrafında ve kamera tepesinde. Kamera tepesinde hani bu iş niye yapıyorlar adamlar bunu? Hani işin gerçekliği ya da sahteliği ortaya çıksın diye. Çünkü Allah dostu eğer ki gerçekten düzgün biri ise yamuk olur mu? Olmaz. He, zaten karalamak isteyen adam karalar mı? Her türlü karalar. Bak mesela bir tane videonun başlığı hani şöyle. Şeyh Ubeydullah El Kadiri Badem Şeyhi insanları nasıl kandırıyor görün. Cübbeli Ahmet elini öptü. Başlık bu aynen YouTube. Çünkü araştırdım. YouTube'da başlık böyle geçiyor. Hatta haberin içeriğine bak. Suriyeli şeyhin elini öpmek için İsmaila tarikatının mikrofonu olarak bilinen Cübbeli Ahmet elini öpüp yüzüne sürmüştü. Hatta onun gerisinde bir şeyler de söylüyor. Neyse oraları söylemeyeyim. Ya bir daha bunlar için ağzımızı bozmaya değmez. Bak. Arkadaşlar biz ne dedik? Allah dostlarına, ehli sünnete illaki bir saldırı olacak. He, gelelim mevzuya. Bu elden badem çıkar mı, elden badem çıkmaz mı meselesine. Arkadaşlar göstermek için getirdim onu. Bak aynen hareket şu. Bir vatandaş var yanında duruyor. Elini böyle eline tutuyor. Ondan sonra böyle eline vuruyor. Şöyle bir daha vuruyor böyle. Hani kameranın önünde. Ondan sonra kardeşim tak diye elini bir çekiyor. Böyle elinde iki tane badem çıkıyor. Şöyle iki tane badem. Şimdi o videoyu yayınlayanlar böyle o Allah dostunun elini yakınlaştırınca sanki diyor şöyle şu iki elin arasında şöyle şu iki elin arasında badem var diyor. Arkadaşlar bunu göremeyen var mı?
Yok. Hepiniz görüyorsunuz. Kabak gibi ortada. Videoya bakıyorsun böyle bir şey yok. Adamlar bak işte ne diyeyim, saldıracak yer arıyor ya. Saldırır. Bunu zaten ya kardeşim buna bir adam ihtiyacı olabilir mi bunun? Her tarafında kamera var. Etrafında insanlar var. Zaten böyle bir şey yapsa sahtekar oldu ortaya çıkar. Vuruyor bak eli boş. Defalarca izledim. Başa sara sara izledim. Dedim yanlış bir iş yapmıyorum ne olursa olsun. Tamam adama Allah dostu bir şey demiyoruz ama bir bakalım kardeşim. Abi mübarek elinden çıkartıyor bademi. Tertemiz mis gibi de bir Allah dostu. Tak diye kırıyor. Yanındakinin ağzına tıkıyor bademi. Elhamdülillah. Şimdi bu mevzuyu niye açtım? Badem şeyhi insanları kandırıyor. Bir de diyor cübbeli diyor elini öptü diyor. Cübbeyi sonra diyor. Cübbeden mi diyor elini öptü de yüzüne sür diyor onun elini. Adamlar karalayacak. Adamlar bunu yapmaya devam edecek. Kıyamete kadar hak ile batıl savaşı devam edecek mi arkadaşlar? Edecek. Peki biz hangi taraftayız inşallah? Hak tarafındayız. Ama sesimiz çıkmıyor. Maalesef adamlar bunu yapmak için, karalamak için her türlü şey yapıyor. Allah dostlarına ehli sünnete her şeyi yapıyorlar. Çekemiyorlar, haset ediyorlar. Kalabalığımızı çekemiyorlar. Toplanmamızı çekemiyorlar. Ya bunlar nasıl böyle kalabalık? Bunlar niye böyle? Bunlar niye şöyle? Ya arkadaş işte bizim burada olmamız gereken vaziyet bu. Birbirimizi Allah için savunacağız. Rabbim Celle Celaluhu razı olduğu kullarından eylesin. Amin. He, bir daha söylüyoruz. Şeyh Ubeydullah El-Hüseyni El-Kadiri Allah dostudur. Kardeşim elinden de badem çıkartır. Evliya olan kerameti haktır. Evet, evliya olan kerameti haktır. Defalarca görülmüştür. Bak buna en büyük örnek, yani onun kadar kimse keramet sahibi değil. Abdülkadir Geylani Hazretleri zaten de bu mübarek bak son ismine El Kadiri. Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin soyundan geliyor. Ve kerameti olur mu? Olur. Hiç merak etmeyin. Rabbim Celle Celaluhu onların şefaatine bize nail eylesin. Amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.